Heyecan onda, coşku onda, iddia nokta com.
İddia nokta com'un sunduğu ön izlemeden hepinize merhabalar. Süper Lig'de on beşinci haftaya giriyoruz ve derbinin ardından son derece kritik bir hafta olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki takım da hem Fenerbahçe hem Galatasaray derbide yüksek bir gerilim yaşadı ve bu gerilimin hemen ardından Samsunspor ve Başakşehir gibi iki tane zorlu takımla karşı karşıya gelecekler. üç sezondur Fenerbahçe ve Galatasaray'a çelme takmak onlardan çok daha aşağıda kalan Anadolu takımları için oldukça zorlu oluyordu. Fakat Başakşehir ve Samsunspor ligde bu iki takıma çelme takabilecek kalitedeki az sayıdaki takımdan bir tanesi. O yüzden önemli bir hafta olduğunu düşünüyorum. Belli oranda rehavet veya dikkatsizlik, konsantrasyon kaybı bu haftanın şampiyonluk yolunda belirleyici bir hafta olabilmesini sağlayabilir. O yüzden de önemli bir hafta. Yine hediyemiz var. Hediyemizle birlikte duyurumuzu yapalım. Leroy Sané tişörtü hediye etmek istiyorum. Derbide de maçın adamı olmuştu Sané, attığı da golle de dikkat çekmişti. Bir Sané tişörtü hediye edelim. Bu hediyeyi kazanmak için ne yapıyorsunuz? Tekrar bahsedelim. Öncelikle saha içine abone oluyorsunuz. Sonra bu videoyu beğeniyorsunuz ve yorumlarda da skoru ve golleri kimin atacağını detaylı bir şekilde yazın. En iyi tahmini yapan arkadaşımıza Leroy Sané tişörtünü hediye edeceğiz. Küçük bir iki uyarı yapayım. Bazı arkadaşlarımız yirmi otuz tane yorum yazıyor. Maç sonucu yazıyor. Tabii onları dikkate almıyoruz. Çünkü tahminleri birer yorumda tutarsak sevinirim. Maçla ilgili başka konularda falan istediğiniz kadar yorum atın ama hediye için olan skor tahmininizde birer yorum bekliyoruz herkesten. Ve yorumların düzenlenmiş olanlarını dikkate almıyoruz. Çünkü bazı arkadaşlar maç oynanırken golü atanı görüyor. Ondan sonra o girdiği yorumu düzenliyor. Golü atanın ismini yazıyor falan. E onları da tabii ki iptal ediyoruz. Bu konulara dikkat edersek de ayrıca sevinirim. Birden fazla kişi, örneğin maç sonucu sıfır sıfır bitti ve birçok kişi sıfır sıfır yazdı. Öyle durumlarda da en doğru cevabı ilk veren arkadaş öne geçiyor. Önce en doğru cevaba bakıyoruz. Sonra da ilk yazan sıralamalara göre bakıyoruz. Bu detayları söyledikten sonra geçelim maçların analizine. Yine liderle başlıyoruz. Galatasaray liderliğini korudu derbinin ardından ve Samsunspor'la Cuma akşamı kendi sahasında karşı karşıya gelecek. Galatasaray'ın avantajı kendi sahasında bu maçı oynaması ve az önce videonun girişinde bahsettiğim rehavetin puan kaybı getirebileceği konusunda Galatasaray'ın yaşadığı son bir nevi bu maç için iyi olmuş olabilir. Çünkü Galatasaray'ı kenetleyecek bir beraberlik oldu bu maç, bu derbi. Galatasaray'ın kendi seyircisi önünde, taraftarı önünde çok daha motive ve güçlü bir Samsunspor maçı çıkaracağını düşünüyorum. Samsunspor'da hem başkanın açıklaması hem de futbol direktörü Fuat Çapa'nın açıklamaları da zaten o S O S'in görülmüş olduğunu gösteren açıklamalar. Birazdan değineceğim. Tabii ki çok sayıda eksik var ve fakat rotasyonun yapılmayacağını düşünüyorum. Çünkü mesela Osimhen bu maçta dinlensin, Monaco maçında oynasın, bu maçta Icardi oynasın gibi düşünceler varsa onun çok makul olmadığını düşünüyorum. Çünkü zaten bu maçlardan sonra bir Antalya maçı oynanacak. Monaco maçından sonra bir Antalya maçı, ondan sonra ilk defa böyle bir sekiz günlük bir ara verilecek. Oldukça uzun bir ara. E sonra da zaten on beş günlük bir devre arasına gidiliyor.
O devre arasında da Afrika Uluslar Kupası var. Zaten yani Osimhen'i burada da dinlendirilmiş, dinlendirirsen Tanzanya maçına falan hazırlamış oluyorsun. Afrika Uluslar Kupası'na hazırlamış oluyorsun. Şurada iki üç maç daha sakatlık gerekirse riskini de alarak Osimhen'leri ve zorla oynayanların oynama dönemi, Lemina için de aynı şey geçerli. Hani bu oyuncular Afrika'daki yani milli takımları için gösterdiği fedakarlığı kulüp takımları için de göstermeleri gerekiyor tabii ki. O yüzden zaten dar olan rotasyonda daha fazla bir dinlendirme adlı rotasyon beklemediğimi söyleyeyim. Zaten az kaldı işte yani Samsun'dan sonra bir Monaco, Monaco'dan sonra da bir Antalya maçı var. Antalya maçı da Antalya Spor çok kötü durumda olduğu için çok zorlu gözükmese de Monaco'nun hemen ardından yine üç dört günlük bir aranın ardından deplasmandan deplasmana gidileceği için onun da zorlu geçebileceğini düşünüyorum. Sonra Kasımpaşa ile birlikte rahatlayacak. Samsun da benzer bir süreçte. Hatta Samsun o az önce gösterdiğim işte kırmızı çizgiyle çizdiğim Galatasaray'ın Kasımpaşa Antalya arasında olan sekiz günlük arasında Konferans Ligi oynadığı için bir tane daha maç oynayacak. Samsun o yüzden biraz daha zorlu bir fikstüre giriyor. İki takım için de benzer bir süreç var. İki takım da pazartesi günü oynadıkları maçları bir sıfırı tamamlayamadı. İki takım da uzatma anlarında gollerini yedi. Galatasaray doksan artı beşte, Samsunspor doksan artı birde golleri yedi ve maçlar bir bir bitti. Samsunspor'da da çok sayıda sakat var ve bu sakatlar aynı Galatasaray'da olduğu gibi yeni yeni iyileşiyorlar. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Galatasaray'ın on birinin Fenerbahçe Kadıköy deplasmanındaki on bir ile aynı olmasını bekliyorum. Zaten Roland Şalay'ın cezası devam ediyor. Kalede Uğurcan, sol bekte Kazımcan, Abdülkerim, Lemina, Davinson şeklinde bir savunma dörtlüsü bekliyorum. Eren'in de bu arada yirmi yirmi beş günü kaldı. Eren de o Kasımpaşa maçlarından sonra gösterdiğim maçlardan sonra devre arasına gidiyor. Devre arasından sonra Eren de geliyor. Zaten üç dört maçı kaldı Eren'in de. Jakobs'un da sakatlığı zaten sürüyor. Burada yani yine aynı on bir ile devam edilir. Zaten bence Davinson'un da gol dışındaki pozisyon haricinde oldukça iyi oynadığını düşünüyorum Fenerbahçe maçında sağ bek pozisyonu. Hem Kerem Aktürkoğlu'na karşı çok net üstünlük, hem Nene'ye karşı çok net üstünlük, hem de bir kez hücuma çıktı. Onda da Oosterwolde'yi devirip de Sané'ye çıkardığı pas çok etkili bir pas olmuştu. O yüzden Davinson'un bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Lemina'nın da iyi savunma stoper performansı belirleyiciydi. Sara Saint-Gilloise maçında en çok koşan oyuncusuydu Galatasaray adına. Sportsbase verilerine göre Fenerbahçe maçının da on dört kilometre ile en çok koşan oyuncusuydu. Bu maçlık ama şunu bekliyorum. Sara'nın daha derinde, İlkay'ın daha önde oynamasını bekliyorum. Çünkü bu maç geriden oyun kurmaktansa Samsunspor'a karşı biraz daha ön alanda yaratıcılık gerektirecektir. O yüzden İlkay'ın sihirli dokunuşlarının ön alanda daha çok verimli olabileceğini düşünüyorum. O yüzden Sara ile İlkay'ın derbi planından farklı olarak eski yerlerinde oynamalarını bekliyorum. Sara'nın daha derinde, İlkay'ın daha ön tarafta oynamasını bekliyorum. Bu şekilde bir on bir. Tabii ki Yunus biraz daha erken girer. Bir on on beş dakika daha erken girebilir yetmişlerde. Berkan yine seksenlerde girebilir diye düşünüyorum. Ahmet Kutucu belki biraz daha işte dinlendirebilir. Çok da fazla alternatif yok açıkçası. Galatasaray için aynı on birle çok daha yüksek güçlü bir motivasyonla taraftarın da arkasına alarak oynanması gereken bir maç. Galatasaray için avantaj Samsun'un da aynı sakatlık belalarını ve yorgunluk belasını yaşaması problemi. Thomas Reis maç sonundaki açıklamadan beraberlikten sonra şöyle diyor. Elbette sonuçtan ötürü çok mutsuzuz. Rakibime sadece bir pozisyon verdik ki Alanyaspor'un Galatasaray'a karşı kaç pozisyon bulduğunu hatırlatalım. Çok daha iyi defans yapmamız gerekirdi. Bazı oyuncularımız biraz yorgundu diyor. O da aynı şekilde. İkinci yarı yoruldular ve beraberlik geldi diyor ve fakat şunu da söyleyelim. Ntcham iyileşiyor. Onlarda da sağ stoper Şatka iyileşiyor ki Şatka'nın sakatlığından beri Van Drongelen Şatka ikilisinin uyumu çok yüksekti iki üç senedir birlikte oynadıkları için lige çıktıklarından beri. Son dönemde Şatka yerine başka yeni transferleri oynuyor ve o, o Şatka kadar verimli olamadı. O yüzden de Borevkovic o verimi veremeyince de biraz goller de yenmişti. dört bir dört bir oynuyor Samsunspor. Onlara da bir ilk on birlerine bakalım. Thomasson ligin en iyi sol beklerinden bir tanesi oldu. Belki de bu sezonun en iyi transferlerinden de biri oldu. Sadece yedi yüz bin euroya geldi. Thomasson Musaba tarafı da Samsunspor'un en etkili tarafı. Oradan çok akın akın geliyorlar. O yüzden de Davinson'un sağ bekte kalması Galatasaray adına bir avantaj. Davinson stoper özellikleri sayesinde orayı durdurabilmek, Musaba'yı durdurabilmek adına Galatasaray'ın elindeki en iyi çözümlerden bir tanesi. Singo falan yok olmayınca Davinson o açıdan da makul oluyor. Makumbu'nun önünde Eyüp Holse ikilisi. Eyüp biliyorsunuz Galatasaray'dan kiralık. Emre Kılınç sağ tarafta, en önde de Muandil Mancı var. Şatka dediğim gibi iyileşmiş, Ntcham iyileşmiş. Onların süre almasını bekliyorum. Sağ açıkta da Koulibaly vardı normalde. Fakat Koulibaly de önemli bir sakatlık geçirdi. bir iki aydır yok. Fakat yine maç öncesi başkanları Koulibaly'nin çok özel bir oyuncu olduğunu ve Galatasaray'a karşı oynayıp şov yapmasını istediğinden bahsediyor. Öyle bir açıklaması var. Ama bu kadar uzun bir sakatlığın ardından antrenmanlara başlamış olsalar bile direkt ilk on bire başlamalarını çok beklemiyorum. Hem Ntcham'ın hem Koulibaly'nin ikinci yarı oyuna girebileceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın sakatlık durumu o kadar sıkıntıda ki Samsun'da oyuna girebilecek Koulibaly, Ntcham şu anda Galatasaray'da oyuna girebilecek o seviyede oyuncu yok. Bir tek Yunus var. Hani Yunus girerse o etkiyi verebilir ama Yunus dışındakiler Kaan, Berkan falan, yani o Koulibaly, Ntcham kreatifliğinde, yaratıcılığında hamle gücü yok Okan Hoca'nın. Bu tabii ki önemli bir konu. Şerif Ndiaye, Muandil Mancı alternatifliği de aynı şekilde. Geçen maç Şerif Ndiaye oynadı. Avrupa'da Muandil Mancı oynamıştı çünkü. Ama bu maçta en önde Muandil Mancı'yı bekliyorum. Ndiaye de sonradan oyuna girebilecek bir oyuncu. Samsun'da da birçok sakat olmasına rağmen şu anda hamle olarak Galatasaray'dan bir tık öndeler. Bunu söylemek lazım. İki takımla ilgili şuna da bakalım. Galatasaray ve Samsun'un çok benzer olduğu bir konu da var. Yine Musaba, Muandil Mancı gibi oyuncuların Çok gol kaçırmasıyla da alakalı bu. En çok gol kaçıran üç takımdan ikisi Galatasaray, Beşiktaş ve Samsunspor. Büyük gol fırsatı kaçırmada ilk üç sırada yer alıyorlar. Eyüp ve Fenerbahçe de onları takip ediyor. Yine üretilen X G'ye göre gol oranına baktığımız zaman Galatasaray'ın eksi üç kırk ikilik bir dezavantajı olduğunu görüyoruz. otuz bir kırk ikilik X G ile en çok X G üreten takım Galatasaray ama yirmi sekiz golü var. Samsun'da yirmi üç doksan sekiz ile en çok X G üreten beşinci takım ama sadece on yedi gol atabilmişler. Ye-, altı doksan sekizlik yani beklenenden yedi gol daha az atmaları gibi bir bitiricilik problemi Samsunspor'un da var. İlk sekizde yani Başakşehir'i de tabloya aldım. Fenerbahçe Başakşehir'e de bakabilirsiniz. İlk sekizde beklenenden daha az gol atma konusunda Samsun, Beşiktaş, Göztepe ve Galatasaray dikkat çekiyorlar. Burada bitiricilik konusunda Trabzon'un ve Fenerbahçe'nin ise iyi olduğunu söyleyebiliriz İlk sekizde üretimle ilgili. Savunma X G'sine de baktığımızda şu dikkat çekici. Samsun Galatasaray'dan daha iyi savunma yapıyor. Daha az X G vermiş rakiplerine. Ama Galatasaray'ın farkı, Göztepe ve Galatasaray'ın farkı verdiği X G'ye göre çok daha az gol yiyor. Uğurcan Günay Galatasaray'da, Göztepe'de Lis. Burada farkını gösteriyor. Fakat mesela Fenerbahçe on bir altmış dokuzluk bir X G vermesine rağmen on üç gol yemiş. Fenerbahçe kalecilerinin beklenenden bir buçuk gol falan fazla yediğini görüyoruz. Bu da yine takımlarla ilgili önemli bir detay. Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir en çok topa sahip olan takımlar bu hafta karşılaşacak. Samsunspor'un çok o kadar topa sahip olma derdinde olmadığını görüyoruz. sekizinci sırada. Samsunspor daha dikine işte Mu-, Musaba'yı, Koulibaly'yi, Muandil Manci'yi de kullanarak daha dikine bir oyun anlayışı tercih ettiğini görebiliyoruz. Biraz da Fenerbahçe Başakşehir on birlerine bakalım. Fenerbahçe'de sol stoper Oosterwolde derbideki sarı kartının ardından cezalı duruma düştü. Onun dışında bariz bir eksik yok. Duran da P F D K'ya sevk edilmedi golden sonraki sevincinden sonra. Bu da oldukça çarpıcıydı. Pascal Nouma'nın yani ga-, Süper Lig kariyerini bitiren gol sevinciyle bunun arasında nasıl bu kadar büyük bir fark oluyor? Bu hiç sevk bile edilmiyor. Ona altı ay ceza geliyor. Baktım haberlere yani sebep nedir vesaire diye. İşte Galatasaray'a yapmadığı veya işte birine karşı yapmadığı düşünülmüş. Bu tip niyet okumalar üzerinden verilen cezaların ardı arkası kesilmiyor işte. Bundan sonra mesela Galatasaraylı bütün futbolculara attıkları bütün gollerden sonra bu hareketi yapsa bunun Hacı Osmanoğlu'na mı yapıldığı, T F F'ye mi yapıldığı, Yasin Kol'a mı yapıldığı, rakiplere mi yapıldığı, kimin niyetine göre kimi ölçeceğiz mesela. Bu son derece problemli bir konu. Duran'ın ilk on birde başlamasını bekliyorum. Sol stoperde Yiğit Efe'yi bekliyorum. Oosterwolde'nin yokluğunda. Çağlar'ın sakatlığı var. Becao'nun da sakatlığı geçti ama Yiğit Efe Ferencvaros maçında gayet iyi oynadığı için onu bekliyorum. Sol bekte derbide asisti yapan Levent'in on bire geçmesini bekliyorum. Orta sahada Edson, İsmail, Asensio, kanatlarda Kerem, Nene ile devam edilecektir diye düşünüyorum ama Kerem'in de performansı yine olumsuz. Derbide de beklenenin altında kaldı Kerem Aktürkoğlu. Başakşehir'de de Opoku cezalı duruma düştü. Bağ geçen hafta cezalıydı. Bu maçta ilk on bire döner. Duarte Bağ ikilisi olur diye düşünüyorum. Onur sakatlanıp çıktı son Kasımpaşa maçında. Ömer Ali sağ beke geçer. Operi sol bek. Orta sahada ya dört iki üç bir gibi ileride ama Fenerbahçe'ye karşı daha üçlü yapacaklarını düşünüyorum. Berat, Umut ve Kemen olur diye düşünüyorum. Crespo bir süredir yedeklerdeydi. Yani belki eski takım Fenerbahçe'ye karşı oynatır ama bilemeyeceğim. Solda Harit, sağda Feyzullayev ve en önde de Shomurodov şeklinde bir Başakşehir on biri de bekliyorum. Selke de oynamaya başlamıştı son haftalarda direkt on bir ama kırmızı kart gördü. O da oynayamayacak. O yüzden Shomurodov'un tek santrfor, Selke yerine bir tane ön libero Berat'ı koyup böyle bir dört beş bir gibi bir Başakşehir on biri de Nuri Şahin'den bekliyorum açıkçası. Burada tabii hamle, yani Harit ve Feyzullayev böyle yetenekli kenar oyuncuları. Feyzullayev aslında bir on numara gibiydi ama sağ açıkta oynuyor. Deniz Türüç'ün de bekleneni verememesinden dolayı sağ kanatta Yusuf Sarı'nın da sakat olmasından öyle bir çözüm üretiyor, üretmeye çalışıyor Nuri Hoca. Shomurodov'un on golle Onuachu'dan sonra en çok gol atan oyuncu olduğunu Başakşehir'de söylemek lazım. Ligin en formda golcülerinden bir tanesi. Fenerbahçe için onun tehdit oluşturabileceği ortada. Ama Fenerbahçe'de yedek kulübesiyle yapabileceği hamlelerle Başakşehir'e karşı net bir avantajı var. Son olarak iddia nokta com'la tahminlerimizi yapacağımız bölüme geçelim. İddia nokta com uygulaması üzerinden yedi yirmi dört para transferi yapabiliyorsunuz. Onun dışında oyuncu gol, asist, karşılaşmadaki özel bahis seçenekleri vesaire bunlara da detaylı olarak bakabilirsiniz ve tabii ki iddia nokta com'un en önemli konusu kral oran. Her maçta, her branşta daha yüksek oranları iddia nokta com'da kral oranla bulabilirsiniz diyelim. Benim bu iki maçla ilgili tahminim şöyle. Galatasaray'ın kendi sahasında hırslı ve mücadeleci bir başlangıç yapacağını düşünüyorum. O yüzden ilk yarıdan bir Galatasaray golü bekliyorum. İlk yarı Galatasaray falan da oynanabilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe Başakşehir, daha doğrusu Başakşehir Fenerbahçe maçından beklentimse iki takımın da gol bulabileceği yönünde. Yani Fenerbahçe'nin yorgunluğu gol atar ama hücum silahları var. Ama Başakşehir'in de Shomurodov'un formu vesaire düşünülürse ve deplasman oynadığı düşünülürse Fenerbahçe'nin iki takımın da gol bulabileceği benim tahminlerim. Daha detaylı olarak maç tahminlerimi iddia nokta com'un yazarlar bölümünden de bakabilirsiniz. Hem beş büyük lige hem de Süper Lig'e maç tahminlerimi orada yazıyorum bundan sonra. Onları da o duyurumuzu da yapmış olalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Maçın ardından Galatasaray Samsunspor maçının ardından Büyüteç programında görüşürüz diyorum. Tabii ki maç sonu canlı yayınlar doksan artı on saha içinde olacak. Onlarda da beklerim hepinizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Heyecan onda, coşku onda, iddia nokta com.